Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz GENAR Araştırma Başkanı İhsan Aktaş olacak. Seçim maratonuna girdik. Seçim sürecinde ittifaklar birbirleriyle görüşmeye devam ediyor. Aynı zamanda anket sonuçları neyi gösteriyor? Hangi ittifaklar, hangi adaylar daha önde? Hepsini İhsan Bey ile birlikte görüşeceğiz. İhsan Bey, hoş geldiniz yayına.
Tamam efendim, teşekkür ederim.
Son verileri merak ediyoruz. Son verilere göre Millet İttifakı mı yoksa Cumhur İttifakı mı ön plana geçti? Son veriler nedir? Dilerseniz bu soruyla başlayalım.
Önce milletvekili genel seçimi ile alakalı sonuçları verelim. Biz Türkiye genelinde üç bin denekli, yani hibrit bir araştırma yaptık. Hibrit yani hem telefonla hem de yüzle yapılan araştırma. Mart ayı içerisinde araştırmamızı tamamladık. Araştırmada bizim aslında tam bir yıldır, yani öncesi de vardı, bir yıldır takip ettiğimiz bir süreç var. Yani Millet İttifakı'nın pozisyonu ne olacak, Cumhur İttifakı'nın ne olacak? Yani son dört aylık verilerden bahsedeyim. Yani son dört aydır ortalama AK Parti'nin oyları yüzde kırk kırk bir civarında, Milliyetçi Hareket Partisi yedi civarında. H D P on bir on iki idi. Bu son araştırmamızda on nokta sekize düştü. İYİ Parti'de bir değişim var. Yani aslında şöyle sahnede üç partide bir değişim oldu. Bir, İYİ Parti ciddi anlamda oy kaybetti. Oyları yüzde yedilere düştü. Buna mukabil Muharrem İnce'nin oyları yüzde birden yediye çıktı. Bir de Türkiye İşçi Partisi. O da aslında virgüllü bir partiydi. O da bir nokta dokuz bu seçimde gibi sonuçlar var.
Hı hı.
Aslında baktığımız zaman şimdi şeyin, yani e, kamuoyunda e, Millet İttifakı'nın oluşturduğu bir hava var. Diyorlar ki seçimi yüzde altmışta kazanıyoruz, Cumhurbaşkanlığı şunda kazanıyoruz. Parlamentoyu şey yapacak, e, değiştirecek çoğunluğu elde edeceğiz. Fakat biz şeyi topladığımız zaman rakamları, yani herkesi bir araya getirdiğimizde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları yüzde yirmi üç. yedi puan üzerine koyduğunuz zaman İYİ Parti yüzde otuz. on puan H D P'yi koyduğunuz zaman kırk. Muharrem İnce'nin beşinin de gruba verdiğini düşünelim, kırk beş. Şeyin iki, yüzde iki oyu var. Yani işte dört masada oturan dört partinin, Gelecek, Deva, Refah ve şeyin Demokrat Parti'nin. E baktığınız zaman aslında böyle şeye, Millet İttifakı'na ne elliyi gösterecek ne de altmışı gösterecek veri çıkmıyor. Ha şöyle bir rivayet doğru olabilir. Yani doğru olmaz da. Şimdi Cumhuriyet Halk Partileri diyor ki bizim oyumuz yüzde otuz. Bazı araştırma firmaları da bunu söylüyor. İYİ Parti de diyor ki yüzde on dokuz. E bazen bu siyasi partilerin hepsini söylediklerini doğru kabul ettiğiniz zaman da oy oranları yüz ellilere falan çıkıyor. Biz şey, kamuoyunda yirmi beş yıllık bir firmayız. Veri toplama ve işleme konusunda çok titizliğimiz var. Ve yani bir firmanın müşterisi de kötü veri istemez. Kendisini yanıltacak veri istemez. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de henüz adaylar netleşmediği için ikinci tura kalırsa ne olacak diye bir soru sorduğumuzda elli iki nokta üç Recep Tayyip Erdoğan, kırk yedi nokta yedide Kemal Kılıçdaroğlu gözüküyor. Bugünkü tablo bu. Yarın liderlerin performansı, kampanyalar, topluma vaat ettikleriyle alakalı değişiklikler olabilir. Bugün anladığım kadarıyla H D P aday çıkarmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi ya da Millet İttifakı'yla mutabık kalmışlar H D P'nin talepleri konusunda.
Evet.
Tabi bu mutabakın detaylarını da toplum merak edecekler. Acaba gerçek anlamda neyle mutabık kaldılar? Açıktan kamuoyunda bu mutabakatı paylaşacaklar mı? Yoksa mutabakatın gizli maddeleri var mı? Mesela terörle mücadeleye son vermek gibi. Baktığınız zaman bugünkü manzara bu. Bunun dışında da şu an verilerde, yani bunun ötesinde çok aykırı veri de gözükmüyor. Ama şöyle firmalar var. Yani Millet İttifakı'nın yüzde altmışta Cumhurbaşkanlığı kazandığını, elli sekizde kazandığını söyleyenler var. Biz bakıp göreceğiz. Hani eskiler derler ya, el mi yaman, bey mi yaman, önümüze çıkmış olacak.
Peki Muharrem İnce'yi de sormak istiyorum. Muharrem İnce'nin oy oranında artış olduğunu söylediniz az önce. Çok büyük bir etkisi olabilir mi seçim sürecinde?
Ya Muharrem İnce şöyle, bazen toplumsal meselelerde bir kesimi, bir şeyi, segmenti ihmal ettiğiniz zaman bir gün karşı gelip karşınıza olmadığınız zaman da dikelir. Şimdi şu konuşuluyordu. Bu seçimin kaderini gençler belirleyecek. Gençler muhalif, gençler AK Parti oy vermiyor. Gençler, gençler, gençler. Tamam, gençler dediler ki doğru. Biz madem bize bu kadar misyon yüklediniz. Şimdi gençlerin beklediği adaylar vardı. Bir, Mansur Yavaş'ı beğeniyordu gençler. Kısmen İmamoğlu'nu beğeniyorlardı. Çok enteresandır. Meral Hanım'a da oy veren bir genç kitle vardı. Şimdi bu bütün şeyi, motivasyonu gençler üzerine yıktığınızda yetmiş dört yaşında bir adam getirip koydunuz karşılarına. E Harvard'lı değil, M I T'den gelmedi. ODTÜ'lü değil ya da bilişim teknolojileriyle alakalı bir geçmişi yoktur. Madem hani gençler üzerine bir vizyon kuruyorsanız, ya da onlarla hani şey olarak çok, kuşak olarak çok kopuk bir yerde duruyor. Bu sefer gençler, o kendilerine motivasyon yüklenen gençler, İmamoğlu olmayınca, Mansur Yavaş olmayınca, Meral Hanım hepsi birden e, offside'a düşünce ya da sahneden çekilince ya da siyasi gelecekleri belirsiz bir geleceğe ertelenince bir arayışa girdiler. Cumhur İttifakı depremde gözüktü, canla başla çabaladı. Millet İttifakı sebebini bilmiyorum. Karar vermiş olabilirler, tembelliklerinden olabilir. Şeyde gözükemedi. Deprem ortamında fazla gözükemediler ve Muharrem İnce ile Türkiye İşçi Partisi boşluğu doldurdu ve Muharrem İnce gençlerden bir takdir gördü. İYİ Parti'nin böyle bir travma yaşaması, Muharrem İnce'nin gençlerden takdir görmesi bir anda yüzde birlik oyu beşe getirdi ve kimler oy veriyor Muharrem İnce'ye? Bir, bir önceki seçimde yaşım tutmadığı için oy kullanmadım diyenler, İYİ Parti'den gelenler. Bir de ben buna bir yıldır dikkat çekiyordum. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Atatürkçü ve milliyetçi kesim sahipsizdi. Yani küreselcilerin adamları var, örgüt solcularının var. Ee, daha çok Sünni, daha çok Anadolu insanı, Atatürkçü ve milliyetçi kesim Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahipsizdi ve onları kuşatacak hiç kimse de çıkmamıştı. Şu an en az yirmi tane Cumhuriyet Halk Partisi'nde adı sanı bilinen tasfiye edildi. Yılmaz Ateş gibi, Mehmet Sevigen gibi veya çok çok isim var. Muharrem İnce bir bakıma bu sessiz yığınların da sesi olmaya başladı. Ben Muharrem İnce'nin yüzde beşlerde duracağını düşünmüyorum. Muhtemelen genel seçimde yüzde yedilere kadar, Cumhurbaşkanı da onlara kadar bir tırmanış sergileyebilir.
Hı. Hı hı. Yeniden Refah Partisi'ni de sormak istiyorum. Cumhur İttifakı'na katılıp katılmama durumu da merak ediliyordu ve katılmıyor. Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı nedir peki son verilere göre?
Ya oranı bir önceki ayda oy oranları bizde bir nokta sekizdi. Bu ay bir nokta dörttü.
Hmm.
Ya Muharrem İnce ile Yeniden Refah birlikte değerlendirdim ben. E, dedim ki Yeniden Refah Partisi sürece katılırsa kahramanlaşacak. Muharrem İnce de ayrılırsa kahramanlaşacak. Çünkü Yeniden Refah Partisi eğer olumlu bir adım atsaydı alacağı vekilin, bakandan ben hiç o taraflara girmiyorum. Çok da bir önemi yok bence. E, toplumun yüzde ellisine sempatik gelecekti. Bir de İslam dünyasında e, rahmetli Erbakan Hoca'nın siyasete kattığı e, onlarca devlette yöneticiler var ve bunlar da Recep Tayyip Erdoğan seçilmesini istiyorlar. Hem iç kamuoyunda hem de manevi olarak yani Yeniden Refah Partisi'nin bağları olan İslam dünyasında olağanüstü bir destek ve motivasyon göreceklerdi. Karar kendilerindir ama öyle zannediyorum.
Yani AK Parti'yi çok etkilemiyor mu diyorsunuz?
Ya şöyle, her bir oluşum yani e, katılan ya da katılmayan her oluşum siyasileri etkiler. Şimdi şöyle düşünün. E, Kemal Kılıçdaroğlu tam iki yıldır dört tane küçük partinin adeta çilesini çekiyor. Nedir? Çatı altında tutmak için. Gel ki onlar da Cumhuriyet Halk Partisi'ni beklerken ellerinde oy kalmadı. Masaya otururken dört partinin yedi puan oyu vardı. Şimdi iki puana düştü. Yeniden Refah Partisi, AK Parti şu sebepten dolayı belki artı eksi biraz daha çok olur. Şimdi ana omurgayı oluşturan partiler şey güçlü. Yani Cumhuriyet Halk, yani AK Parti'nin yüzde kırk bir oyu var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yedi buçuk oyu var. Büyük Birliği kattığınız zaman kırk sekiz kırk dokuzlara yaklaşıyor. Elbette ki dışarıdan gelecek bir parti faydalı olur. Gelmediği zaman da bir motivasyon kırıklığı olur. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde daha çok yani Kemal Kılıçdaroğlu ile Tayyip Erdoğan karşı karşıya geldiği zaman Yeniden Refah Partisi'nin yüzde seksen oranında şey, Tayyip Erdoğan destekleyeceğine dair bir kanaatim var.
Hı hı. Hüdapar'ı da sormak istiyorum size. Hüdapar da e, Cumhur İttifakı'na destek vereceğini açıkladı. Hüdapar'ın etkisi ne kadar olabilir?
Da Hüdapar'ın etkisi, yani AK Parti üzerindeki etkisini tartışmaktan ziyade Türkiye'de sol medyanın ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyen medya üzerindeki etkisine baktım. Hüdapar otuz yıl önce bir takım problemler yaşamış, otuz yıldır şiddetten uzak durmuş. Türkiye'nin bütünlüğü konusunda ve geçmişle hesaplaşma konusunda, yani öz eleştirini yapma konusunda sorunlu bir parti değil. Fakat Hüdapar'ı Türkiye'deki sol medya o kadar büyüttü ki ülkeyi bölecek, yıkacak, anayasasında şu var falan ama şöyle düşünün. Hüdapar'ı bir sorun olarak alıyorsanız karşılığında P K K'yı bir veya H D P'yi bir milyon sorun olarak görmeniz lazım. Ee, ama Hüdapar'ı bu kadar sorun edip hayatın merkezinde oturan medya bir cümle P K K'nın cinayetlerinden, yüz binlerce insanı öldürdüğünden ya da Türkiye'yi bölmek istediğinden P K K'nın bahsetmiyor. Ben sadece Hüdapar bir bakıma bu Türkiye'deki sol medyanın çifte standartlığını, ikiyüzlülüğünü bir örgütün içerisinde sol adı geçtikten sonra e, cinayet işlese, adam da öldürse, köy de bassa, e, şeyi de, şehirleri de işgal etse e, olumsuz anlamda solcuların karşılarında durmayacağını görmüş oldum. Belki Hüdapar'ın bize böyle bir faydası oldu.
Son olarak Ata İttifakı'nı sormak istiyorum. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan da son günlerde gündeme çıkan isimlerden biri. Anketlerde Sinan Oğan'ı görüyor muyuz? Nedir etkisi?
Ya henüz görmedik.
Ha.
Zafer Partisi ile ilgili ilginç bir gelişme olmuştu. Zafer Partisi bu göçmen karşıtlığıyla alakalı çok radikal bir şekilde ortaya çıkınca oylar iki puana kadar düştü. Sonra süreç içerisinde bu oylar farklı adreslere yöneldiler ve e, bindelik rakamlara gerilediler. E, şimdi aday olduktan sonra ölçtüğümüzde Sinan Oğan'ın ne çıktığını görebiliriz. E, daha çok Zafer Partisi destekli.
Hı hı.
Biraz da dün Zafer Partisi'ne yönelen genç kitle bugün Muharrem İnce'ye yöneldi. Oradan tekrar geri giderler mi onu bakıp göreceğiz.
Evet. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani şöyle, e, nihayetinde bir seçime gidiyoruz. Türkiye'nin seçimi önemli. Özellikle küresel medya, yani New York Times olsun, Washington Post olsun ya da başka stratejik kurumlar Türkiye'nin seçimini dünyanın en önemli seçimi olarak görüyorlar. Önümüzde iki tane yol var. Cumhur İttifakı Türkiye'yi bir bölgesel güç ve Büyük Türkiye yapma iddiasında. Millet İttifakı da bir bakıma Türkiye'yi doksanları Türkiye'sine dönüştürme iddiasında. Özellikle de H D P'nin gruba katılması Türkiye'nin terörle mücadelesini ve dış politikasını zaafa uğratacak gibi bir mutabakat da muhtemelen geldi. Bekleyip göreceğiz.
Peki, bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Top kendi yönetimiyle alakalı en sağlıklı kararı verecek. Ben Türk seçmenine siyaset profesörü diyorum. Siyaset profesörleri en akıllı kararı vereceklerdir.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz sizlere.